Biz programlarımızı kimseye kayıtsız şartsız kabul edilmek üzere dayatıyor değiliz. Biz toplumun bütün kesimleriyle müzakere istiyoruz. Türkiye'de demokrasiye giden yol, özgürlüğe açılan kapı, müzakereden, diyalogtan, katılımdan ve toplumsal meşruiyetten geçiyor. H D P bunun en etkili önerilerini sunuyor, sunmaya devam edecek. Yarın da yine temel mesajımızın bu olacağını söyleyelim. Hedefimiz bu. Müzakere istiyoruz. Siyaset müzakere olmadan olmaz. Müzakereyi çıkardığınızda siyaset kalmaz. Sorunları silahla, şiddetle, savaş politikalarıyla, güvenlikçi anlayışla değil, müzakereyle, diyalogla, katılımla, en geniş toplumsal mutabakatla çözmek istiyoruz.